Duşlar var, güzel. Çadır kuruyorsun, güzel.
Hı.
Ailecek gelinebilecek bir yer. Sesim gene mi değişti?
Çok düz konuştun ya.
Ben düz konuşmuyorum. Beni düz konuşturuyorlar. Çünkü orada oturmuş video çekiyor. Bana diyor ki burayı anlat. Ben nasıl anlatayım burayı? Gelip yaşamadan nasıl anlatacağız? O yüz lirayı vereceğim.
Hı. İşte aynı böyle konuşacaksın.
Abi o yüz lirayı vereceğim. İçeriye gireceğim. Çadırını kuracağım. O çayı demleyeceğim. Burada eziyeti çekeceğim. Kamp budur. Deniz de gayet iyi daha değil mi? Deniz güzel. Tuzu falan da güzel yani. Ama derin, böyle iki üç adım atıyorsun tık derine gidiyorsun. Çoluk çocukla geliyorsanız can simidini getirin. Duşları var, tuvaletleri var. Aydınlatma da var. Gece saat birden sonra almıyorlarmış. Saat altıda yedide açıyorlar bir daha. Biz giriş ücreti yüz lira verdik. Bir de kart veriyorlar. Kartla giriş çıkış yapabiliyorsun gün içinde. Foça'ya falan gidip gezilebilir. Yeni Foça ile de eski Foça arasında bir yer. Yani güzel bir yer. Başka? Başka ne var? Ha bir de karavanınız falan varsa karavanla gelinebilir. Karavanla, karavanları sahil kenarına çektiriyorlar. Manzaralı. Çadırlar da burada orman içinde. Burası da güzel bir yer yani. Sessiz sakin bir yer. Genelde hep aile gelmiş zaten. Gördüğünüz gibi çay dolduruyorum. Değil mi? Değil mi? Su. Evet, şöyle koyduk mu? Tamam. Sesim gene değişti.
Arada değişebilir, bir şey olmaz.
Çayınızı alıp içebiliyorsunuz. Böyle keyif yapabiliyorsunuz.